Hepinize merhaba, yepyeni videoda beraberiz. Bugünkü konumuz FIFA 21 ikon kalecileri kaç gen olduğunu ve nasıl olduklarını inceleyeceğiz. Hadi şimdi hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 300 abonede özel video var. Şu an 297 aboneyiz. 300 abone olursak özel video gelecek. Hadi birazcık çabalayalım ve ilk kartımız 90 gen Schmeichel. Şu an zaten Schmeichel'ın olduğu da Leicester City'de forma giyiyor. Bu eski efsane Schmeichel. Şimdi Schmeichel 89 ve 93 olarak 90 kartında 90 gen kartına var. 92 kartına bakarsak 92 ve 94 arasında çok bir şey yok. Sadece refte bir fark var. 89 ve 92 divde de onda da az fark var. Ve en kötüsü 86 gen Schmeichel. Onda 85-89 ama yine refte çok fark yok. Ama divde bayağı bir fark var. Ve arkadaşlar yorumlara yazın. 90 gen halini mi istersiniz? 92 gen mi? 86 gen mi? Ve büyük ihtimalle şurada da 100 gen olacak. Çünkü 100 gen olursa güzel olur. Burada da Edwin van der Sar var. 87 div ve 90 ref Van der Sar'ın 89 kartı. Hemen bir 91 ile karşılaştıralım. 89'daki divden daha iyi. Aslında her şey 91'den iyi ya Van der Sar'ın. Niye böyle yapmışlar? Sadece Han hariç ve sadece Han hariç iyi Van der Sar'ın 91'lik kartı ve Van der Sar'ın 87'lik kartına bakalım. 91'lik kartından yine iyi divi ve divi iyi de refi kötü ve kesin 100 gen olarak bu da gelecek. Van der Sar'ın, Edwin Van der Sar'ın ve Lev Yashin fazla indik. 93 div ve 93 div ve 93 ref 91'lik kartında ve 94'teki kartıyla hemen karşılaşma yapalım. Arada 2 fark var 95 divde. Diğerinde de 3 fark var 96 ref ve 89'daki Yaşin'e bakalım, bu genç Yaşin. 91 div 92 ref. Onda da şu an çok fark yok aslında 91.